Evet, merhabalar. Hyundai Kona'nın fiyatı ile ilgili bir video yapmıştım. Şimdi düzeltmesini yapmamız gerekiyor. Çünkü sabah dokuz yüz yirmi beş bin lira, dün de dokuz yüz yirmi beş bin liralık fiyat açıklanmıştı. Akşama doğru sanırım geri dönüşlerden bir baskı oluştu Hyundai tarafında. Fiyat revize edildi. sekiz yüz on bir bin liraya düştü. dokuz yüz yirmi beş bin liradan sekiz yüz on bir bin lira, birden yüz on bin lira fiyat inmesi karşımıza çıkmış oldu. Baktığımızda Ö T V yüzde yirmi beşten yüzde ona düşünce yedi yüz seksen bin lira seviyesine gelmesi lazımdı. Çünkü araç sekiz yüz doksan beş bin liraydı. yüzde yirmi beş Ö T V yüzde ona çektiğimizde yedi yüz seksen beş bin lira seviyesinde yapması gerekirken hafiften zamlanmış oldu. sekiz yüz on bir bin liralık rakam karşımıza çıktı ham fiyat üzerinden. Aynı i yirmilerde olduğu gibi ham fiyat üzerinden on beş yirmi bin lira seviyesinde bir artış olmuş oldu. Zaten adil olan buydu. dokuz yüz yirmi beş bin lira kesinlikle adil bir fiyatlandırma değildi. Evet, Kona sekiz yüz on bir bin liralık fiyatıyla şimdi mantıklı seviyeye inmiş oldu. yüzde onluk Ö T V'siyle beraber. Bu ürünü takip edenler yüksek menzilli versiyonunda olduğunu bilirler. Artık yüksek menzilli versiyonda yüzde onluk Ö T V'ye girebilir. Bununla ilgili bu aracı da yakın zamanda görebiliriz. Tabii ham fiyat yedi yüz bin lira seviyesinde tutulabilirse bu göreceğimiz bir sahne olacaktır. Evet, Kona Ö T V indirimiyle beraber bu sefer ucuzlamış oldu. Dünkü ve bu sabahki fiyat dokuz yüz yirmi beş bin liraydı. Hyundai bundan vazgeçerek sekiz yüz on bir bin lirayla piyasa için oldukça makul ve mantıklı bir noktaya gelmiş oldu ve elektrikli pazarında oldukça önemli bir fiyatlandırmayla karşımıza çıktı. Özellikle bu arabaya ikinci elde bir milyonun üzerinde pek çok fiyatlama vardı. Bu fiyatlar da mecburen kırılmak zorunda kalacak gibi gözüküyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu güncellemeyle beraber bir önceki videomu da yayından kaldırmış olacağım. Artık dokuz yüz yirmi beş bin lira geçerli değil çünkü. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.